Lütfen durun. Bir dakika rica ediyorum hanımefendi. Sadece bir dakika. Yaptıklarınız yanlış, lütfen anlayın. Anne, bu saçmalıkları dinlemeye vaktim yok. Şu evrakları imzala artık. Beni bu evlilikten kurtar baba. Lütfen boşanmamıza izin ver. Ne yapmak istediğini anlamıyorum. Güya niyetim bu ilişkiyi bitirmekmiş. Peki, benden kaçmama izin vereceğini mi sanıyorsun? Hayır, asla. Bu işin peşini bırakmayacağım. Artık daha fazla dayanacak gücüm kalmadı ama vazgeçmeye de niyetim yok. Gerçekler ortaya çıkmalı ve herkes kendi yoluna gitmeli. Bu ilişkiyi bitirmek zorundayım. Hem de kalbim paramparça olsa da. Kendimi yeniden bulmalıyım. Özgür olmalıyım. Lütfen bana destek olun. Bu yolculuk zor ama sonunda mutluluğu hak ediyorum. Eğer daha fazla video izlemek, hikayemin devamını takip etmek isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. İlk izleyenlerden olmak için bildirimlerinizi açabilirsiniz. Teşekkürler.